Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. En küçük şirkten korkun diyor. En küçük şirk nedir ya Resulallah diyor ashab. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kale er-riyâ'u. Allah Allah. Kişinin yaptığını Allah için değil, insanlara gösteriş olsun diye yapmasıdır. Ne büyük beladır bu yahu. Eğer bir kul bundan kendini koruyamıyorsa durumu hiç iyi değildir. Bir Müslüman yaptığını Allah için yapmalı, başka bir şey için değil. O duysun, hakkımda iyi konuşsunlar, güzel konuşsunlar, şöyle desinler, böyle desinler. Yok hayır. Allah'ın nazarında, Allah katında sen güzel bir kul ol. Kullar, zaten kullar da seni Allah seviyorsa sevecektir. Men kâne lillah kâne Allahu leh. Kim Allah için olursa Allah onun için olur. Dolayısıyla dünya hayatında da sana hak ettiğin yeri, konumu verir Allah Teala zaten. Sen yeter ki yaptığını kim için yap? Allah için yap. Mevla için yap. Başka bir şey için yapma. Yapacak olursan bil ki kayma noktasına doğru yürüyorsun, gidiyorsun. Allah muhafaza eylesin.